Annem eve sen geldin, bahar geldi biliyor musun?
Nasıl özlemişim. Böyle abur cubur yemeği.
Vallahi yemeğim de vardı Zeliha anne aslında ama.
İstemem. Zaten duramadım yerimde vallahi Yiğit güzel haberi verince. Değil mi? Böyle oğlanlar teker teker evlenip gidiyorlar. Lütfedip bir ananıza söylemiyorsunuz bile. Neyse.
Kimle evleniyorsun Yiğit?
Nasıl kimle ya? İşte bizim ayol Carcar Neriman'ın kızı, sarı kız. Bana bak öyle Paris falan yok. Gideceğiz hep beraber isteyeceğiz. Ben o Carcar Neriman'ın suratını görmek istiyorum. Ha? <laughs> Ah işte. Aşk.
Babacığım senin tabii uyku saatin geçti.
Hı.
Gel. Ben seni yatırayım bebeğim, gel.
Dur bana ver, bana ver. Sen Paris'e de sonra gidersin işte ne güzel aşk. Böyle bir şey. Ver, ver.
Anneciğim, anneciğim ben onu yatırayım, sen ninni söyle istersen yatağında.
Ama annesine ver anne.
İster misin?
Hadi, hadi gel. Dur çocuğum, dur çocuğum, dur. Aman da eline de pek yakışıyormuş oğlum. Aman da benim kara biber oğlum.
Ya sakin ol istersen. İyi misin? İstersen su getireyim. Peki. <clears throat>
Sibel'le alakalı bilmen gereken bir şey var.
Evet. Ben de bunu bekliyordum. Ne zaman atacaksın diye. Peki. Buyur. Ama şunu bilmeni istiyorum ki ne dersen de Sibel'den ben asla vazgeçmem. O yüzden buyur. At. <clears throat>
Ben o kadar emin olma derim.
Evet. Seni dinliyorum.
Emir'le...
Abi hala burada mısınız? Çıkmadı mı Eşref abi daha? Allah Allah. Neyin muhabbeti bu saate kadar ya?
Yok koçum yok. Biz de bir şey anlamadık. Sana zahmet bir bakıversene. Eğer uzayacaksa bilelim yani.
Hayda. Selim neyin var oğlum? Lan bu... Eşref abi. Eşref abi. Ölmüş lan bu. Oğlum niye vurdun adamı durup dururken? Lan ne yapacağız şimdi? Dışarıda adamları kardeşi. Lan gideceğiz, öleceğiz oğlum şimdi. Yiğit'in haberi var mı? Yiğit aç şu telefonu Yiğit.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.